Serhat Yoldaş.
Gülüşüne bir buse kondurdum bu gece. Ellerini tuttum. Sessizce avuç içlerinden öptüm. Parmak uçlarımı gezdirdim teninde. Sonra dayanamadım. Kirpiklerine mısralar döktüm. Saçlarına en güzel şarkıları kondurdum. Sustum. Bir masum halini izledim. Ne güzel de gülüyordun. İnsan uyurken bile bu kadar güzel gülebilir miydi? Gülüyordun işte. Hangi rüyada? Ben bilmiyorum ama sen gülüyordun. Ben yine şükrediyordum. Sen var ya, iyi kimsin canısım. İyi kimsin. İyi kimsin. Gülüşüne bir buse kondurdum bu gece. Yüzünü yaklaştırdım yüzüme. Alnına değdi dudaklarım. Sen nefes aldın, nefesin şakaklarıma değdi. O an bir bilsen, sanki dünyalar benim oldu. Sonra avuçlarımı açtım semaya. Benden al ömrümü, ona ver dedim. Ya Rabbim, biliyorsun, senin suratın asıldı mı? Benim ömrüm idam sehpasına çıkar. Bu yüzden şükrettiğimsin. Varlığıma can ekleyen, şu canıma can katan, sevdiğimsin. Yani sen. İyi kimsin canısım. İyi kimsin. İyi kimsin. İyi kimsin.